Merhaba, ben Hüseyin Pur. Çayırkent Şehit Nevzat Çatık İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Kanatlarım Kitaptan projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben İpek Bor. Çayırkent Şehit Nevzat Çatık İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Kanatlarım Kitaptan projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Hira. Çayırkent Şehit Nevzat Çatık İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Kanatlarım Kitaptan projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Buğra Arık. Çayırkent Şehit Nevzat Çatık İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Kanatlarım kitabının projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Merve Gül İsen. Çayırkent Şehit Nevzat Çatık İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Kanatlarım Kitaptan projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ahmet İhsan. Çayırkent Şehit Nevzat Çatık İlkokulu 4. sınıf öğrencisi. Kanatlarım kitabından projesinde olduğunda için çok mutluyum.